Sevgili dostlarım, Alternatif Tahminler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle hiç yapmadığımız bir konsepte gireceğiz. Caner'le T F F. T F F birinci Lig'deki maçları Caner'le beraber değerlendireceğiz. Bizi hatta diğer kanalımızda da izleyen arkadaşlar benim aslında T F F ile hiç ilgilenmediğimi biliyorlar. Ama Caner sürekli T F F maçlarını izliyor ve birinci Lig'de neler oluyor, neler bitiyor, hangi maçta ne zaman gol olur gibi birçok bahisi de zaten katıl grubumuzda veriyor. Şimdi de dedik ki böyle bir konsepte girelim. Her hafta T F F maçlarını beraber değerlendirelim. Caner bildiklerine göre konuşsun, ben istatistiklere göre konuşayım. Bu yeni konseptimizle de ilgili yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyoruz. Yorumlarınızdan da acaba bu konsepti beğendiniz mi, hepimize faydalı olacak mıdır diye düşüncelerinizi de ya bizlere yazarsanız çok mutlu oluruz. Caner hoş geldin kardeşim.
Merhabalar, hoş bulduk.
Ne yapacağız şimdi? Neler yapacağız?
Ne yapacağız? Toplam üç günün T F F birinci lig maçlarını değerlendireceğiz. Az çok izliyoruz ve yorumlarımızı, tahminlerimizi yapacağız.
Okey, ben baktım aslında şöyle bir şey yakalıyorum Caner. Sanki her maç çok bariz gibi gözüküyor. Hani maç sonuçlarına rahat rahat gidebiliyorsun gibi. Ama işin sonunda patlıyorlarmış gibi bir his var içimde mesela.
Hı hı. <laughs> Evet, bazı maçlarda, bazı takımlarda olabiliyor. Ne zaman olabiliyor? Genellikle hoca değişimlerinde çok oluyor bunlar.
He.
Zaten bütün takımlarda da oluyor.
Peki, o zaman ufak ufak maçlara gelelim Caner.
Hı hı.
O zaman ilk maçımızda herhalde İstanbulspor Menemenspor değil mi?
Tamamdır. İstanbul. Aynen öyle.
Hadi bakalım, ne diyorsun maça?
Maça ne diyorum? İstanbulspor'u geçen hafta da izledim. Olabildiğince takip etmeye çalışıyorum zaten. Yani değişik bir özelliği var İstanbulspor'un oyuncular genelinde. Direkt gol atan dokuz farklı oyuncusu var İstanbulspor'un.
E, çok iyi. Çok iyi.
Aynı şekilde gol atanların dışında da altı oyuncu da gole katkı veriyorlar. Neyle? Asistle.
Evet.
Ve hani atanlarla asist yapanlar da aynı kişiler değiller. Hani ne olur işte beş kişi atıyor, beş kişi asist yapıyor ama bunlar hep aynı kişiler ama genele baktığımızda çoğu kişinin bir şekilde skora katkısı oluyor burada İstanbulspor'da.
Hadi canım. E, güzel bir şey bu. Kolektif futbol.
E, aynen öyle. Özellikle İbrahim Yılmaz altı gol atan takımın en golcü ismi. Onun haricinde Etemi var. dört asisti var. Golü yok ama gayet hücuma güzel destek sağlıyor. Yedekten gelen iyi oyuncuları var yine aynı şekilde. Yani hücum hattı değişken. Roka olsun, Eslem olsun.
Bayağı geniş kadro.
On kadro geniş. Ayrıca hani bir şekilde her giren e, skora etki etmeye çalışıyor. Normalde direkt bir tercihim olacak ama burada, burada riski bir tık arttırabiliriz.
Benim de öyle.
Ben İstanbul'un iki gol atabileceğini, yani riski isteyen bir buçuk üst ve ev sahibi kazanır alabilir burada.
Evet.
bir elli beş bunun direkt oranı ya da ya ne olur ne olmaz Menemen gider iki tane atar, İstanbul'da iki tane de atar deyip en temizi kenara biz ev bir buçuk üst bir kırktan alabiliriz.
Normalde olabilir. Ben maç sonucu bir aldım mesela. bir kırk birde bunun oranı vardı.
Yani.
Peki geçiyorum o zaman.
Hı hı.
Tuzla Spor, Denizli Spor. Önce ben söyleyeyim o zaman. Bak birinci de mesela hiçbir şey yapmadan aynı şeye gelmişiz aşağı yukarı.
Hı hı.
Maç sonucu bir dedim ben buna. Ama sebebi yok, bir şey yok. Ben bunu aldım kafamda böyle bir, bir oynattım skora göre, işte analizlere göre. Dedim ki maç sonucu bir, bir altmış dedim.
<laughs> Ben o zaman doldurayım şimdi senin verdiğin sebebiyle.
Tamam olur.
Şimdi Tuzla Spor lige çok iyi başladı.
Evet.
beş maç e, mağlup olmadan devam etti, geldi. Kocaeli maçında takıldı.
Evet.
Sonra bir Keçiören'i yendi ki Keçiören ne yazık ki bu yıl kötü durumda. Sonra, Sonra arka arkaya İstanbul, Bandırma, Ümraniye orada bir girdaba girdi.
Herkes yeniyor, evet.
Ki bu saydığım üç takım da ligde şu anda harbiden karşılaşmak istemeyeceğim takımlar.
Evet. Evet, anladım.
Bu girdaba girince buradan çıkamadı. Ben Tuzla'nın burada galip gelme ihtimalini yüksek görüyorum. Denizli'yi çok beğenmiyorum açıkçası. Geçen hafta Kocaeli maçı izledim. Uğraştılar, bir şey yaptılar ama hani Kocaeli'de yakaladıkları fırsatları Tuzla'da yakalayabileceklerini düşünmüyorum çok fazla.
He.
Tuzla'nın kazanacağını ben de düşünüyorum. Hatta bunu asıl benim bahsim iki üç gol aralığı.
iki üç gol. Tamam.
Hı hı.
Seninkini de not aldım o zaman buraya iki üç gol diye. Geçiyorum maçı.
Evet, yarına geçiyoruz.
Okey. Boluspor, Bandırmaspor.
Evet, izlemesinin zevkli olacağı bir maç bence.
Ben ilginç... Evet, ilginç bir istatistik yakaladım mesela, ben paylaşayım.
Hı hı.
Evinde yenilgisi yokmuş Boluspor'un.
Evet.
Bandırmaspor'da deplasmanda altı maçta on üç gol atmış.
Hı hı.
Ben bu ikisini birleştiriyorum kardeşim.
Ne çıktı?
Karşılıklı gol var çıktı bana bir tek.
<laughs> Aynen öyle, aynen öyle.
<laughs> Vallahi mı?
Benim de e, bu maçı alacağım tek bahis karşılıklı gol var.
<laughs> Güzel.
Çünkü Bandırma bayağı hani gol ayakları çok iyi. Landel var mesela. Landel'in yakaladığında kolay bir affeden bir oyuncu değildir Landel. Aynı şekilde Kenny var.
Ha, hiç hiç bilmiyorum ha bu arada.
Yani
Hiç yani hiçbirini tanımıyorum, öyle söyleyeyim sana.
Guido Koçer'i de mi bilmiyorsun?
Abi hiç izlemiyorum ya, asla.
<laughs> Bak Bandırma'da direkt şöyle söyleyeyim sana.
Asla izlemiyorum yani.
Landel, Kenny, Doğancan Kavas ve Guido Koçer, e, bu dörtlü eğer o gün formundaysa Bandırma en az iki gol atıyor.
He. Anladım. Güzel.
Bolu'da da Kasanga var. Aynı şekilde o da formundaysa affetmiyor bunlar. En temizi Bandırma zaten atabilen bir takım. E, deplasmanda oynuyor. Bolu zaten yenilen bir takım değil dediğin gibi. E, o zaman karşılıklı gol alıp çıkmak en temizi.
Evet. Peki.
Ama hani e, riskli almak isteyen kişi için de söyleyebileceğim, hani ben riske girerim, yüksek oran istiyorum diyen için de Bandırma'nın iki gol alınabilir.
Vay, güzeldir onun oranı.
Yani Bandırma, Bandırma'ya zaman ve e, mekan fark etmiyor bu sene.
Kaçtı?
Yani çok güzel bir anda toparladılar.
Evet.
Güzel açıldılar.
Oranına baktın mı onun? İyidir onun oranı.
Hemen söyleyeyim. iki sıfır sekiz.
Çok iyi abi. Çok iyi.
Yani mesela karşılıklı golün oranı şu an bir altmış. Bugün alan bence T F F için bir kupon yapıp bugünden kenara almak en mantıklısı. Çünkü yarın bu oranlarda düşme olacaktır.
Anladım. Bakalım işte kurguyu yetiştirebilirsek kardeşim.
Vallahi çok iyi olur.
<laughs> Tamam, geçtim o zaman. Samsunspor Manisa Futbol Kulübü.
Evet, Samsun ne yazık ki bu yıl hani bir başlar gibi oldu lige.
Evet ya.
Bir türlü ritim tutmadı. Hani güzel oyun, iyi oyuncular var. Hani Yasin var. Yasin hem atıyor hem attırıyor ama bir şekilde sonuca ulaşamıyorlar.
Evet.
Yani normalde ben bu maçı oynamam, öyle söyleyeyim.
Peki Ertuğrul Hoca gitti değil mi?
Yani girmeyeceğim bir maç bu.
Ertuğrul Hoca gitti değil mi? Önce bir onu sorayım baba.
Fuat Çapa şu anda.
Ha, Fuat Çapa iyidir. Fuat Çapa'nın maçlarında çok gol olur biliyor musun?
Hı hı.
<laughs> Ben ona dikkat etmişimdir hep.
<laughs> Üst maçı var. Üst maçı çok var.
Üst demeyeceğim de karşılıklı gol var diyeceğim mesela buna yine.
Yani
Sen de al- almayacağım mı diyorsun bunu?
ya ben normalde almam, pek almak istemiyorum bu maçı. Ama hani bu maçta ne olur? Bir de şey, hani Samsun dediğin gibi karşılıklı gole şöyle bir durum var. E, gol de yiyor. Kolay gol yiyor Samsun bu yıl. Hani defansın bir, bir şekilde o ritmi tutturamadılar.
Evet.
Yani mesela iki üç gol bu maç için de güzel olabilir tercih olarak.
Anladım. Bak bir analiz daha buldum. Manisa'nın son dört maçı da üst olmuş bu arada. Yani bir şekilde beni K G'ye çekiyor bu işin, anladın mı?
Evet. Şunu da söyleyeyim o zaman. Manisa ilk üç maçta üçte üç yaptı.
<laughs> Vay.
Sonrasında yedi maç mağlubiyet ve sekizinci maç berabere.
Oo, enteresan.
Dediğin gibi girmemek lazım.
Yani işte burada bir şekilde Manisa bu durumdan kurtulmaya çalışıyor. Yani Bolu ile berabere kaldı içeride ama Bolu on kişi kaldı. Yani bunun da bir etkisi var tabii ki.
He.
Belki puan da alamayabilirdi, yenilebilirdi. Yani iki üç golü alıp çıkmak, bir iki, iki bir gibi skorlar olabilir bu maçta.
Anladım. Ya da hiç girmeyin diyorsun aslında.
Yani bence girilmez gibi geliyor. Hı hı.
Tamam. Geçtim o zaman.
Tamam.
Altınordu ile Eyüpspor abi. Eyüp'ün yalnız istatistiğine baktım.
Evet.
Eyüp'ün gidişatına baktım.
<laughs>
Son beş maçında yenilgisi yokmuş. Onu gördüm. Tamam mı?
Hı hı.
Altınordu'nun da son beş maçında bir galibiyet dört mağlubiyeti varmış.
Evet.
Başka söyleyeceğim bir şey yok benim. <laughs> Bana yeterli bir analizdi.
<laughs> Valla e, şimdi Eyüp son yıllarda İstanbul'da biliyorsun normal semt takımları vardı. Neydi işte Sarıyer vardı, Zeytinburnu vardı.
Evet.
Hepsi e, bir şekilde kayboldu. Sarıyer bir şekilde bir alt ligde, bunun bir alt liginde şu anda.
E, Vefa Spor vardı abi.
Aynı şekilde Vefa vardı, işte Karagümrük vardı, Eyüp vardı ve şimdi zamanla artık hani proje işte Karagümrük, Süleyman Hurma'nın e, Karagümrük yatırımıyla Karagümrük dehşet bir hale geldi.
Evet. Evet.
Bir anda takır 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 üstte, üst lige geldi.
Evet.
Aynı şekilde bir proje takımında Eyüpspor. Eyüp'te de hani göze batan ne var? Bogdan Stancu var. Ayrıyeten Umut Bulut var. Ee, önemli maçlarda direkt oynatıyor.
Ha.
Umut'un malum otuz sekiz yaşında. Her maçta zorlamamaya çalışıyor genellikle zaten.
Evet. Ha, enteresan.
Adana Spor'dan da Padipa'yı aldılar bu arada. Hı hı.
Onu biliyorum.
Ama tabii gol yükünü çeken iki ana oyuncu Bogdan Stancu ile Umut Bulut. Burada maçın eğer ki Umut Bulut oynarsa Eyüpspor'un galibiyeti yüzde doksan direkt söylerim. Ama Umut Bulut olmazsa biraz zora düşüyorlar. Umut'la Stancu aynı anda sahadaysa sıkıntı yok.
Anladım.
Altınordu geçen hafta Adana'ya iyi direndi. Ben normalde Adana'nın rahat iki tane gol atabileceğini düşünüyordum Altınordu'ya. Çünkü deplasmanda da kötüler. Çok gençler ama tecrübe sıkıntısı yaşıyorlar.
Evet.
Bu maç biraz Eyüp'e zorluk çıkartabilirler ama Eyüp'ün oranı bir yetmiş dört civarı bir oranı var. Hani düşebilir belki bu oran. Alınır mı açıkçası bu kadar hani seri bir şekilde devam eden Eyüpspor varken ki hani Eyüp'ün puan kayıplarına bakacak olursak Denizli maçı kayıp kendi evinde ki hani tamamen sürpriz bir mağlubiyetti.
Evet.
Bir de Erzurum'a yenildi kendi evinde ki Erzurum'da zaten biliyoruz Erzurum'unu.
Evet.
Onun dışında tahminim Eyüp bu maçı alır. Yani Bandırma'yı Eyüp yendi deplasmanda, öyle söyleyeyim.
Anladım. Yani ben zaten istatistiği sayarken ben de aynı şeyi söylemiştim. Maç sonucu iki.
Hı hı.
O zaman geçtim.
Tamam. Hı hı.
Ankaragücü Ümraniyespor maçı vardı kardeşim. Onda da bir istatistik buldum mesela Caner'cim.
Hı hı.
Ankaragücü deplasmanda sadece Eyüpspor'a yenilmiş. Bu tek yenilgisiymiş.
Ankaragücü içeride oynuyor zaten.
Evet. Maç sonucu bir dedim çıktım baba. Bilmiyorum beni dolduracağım mı boşaltacağım mı yine ne yapacaksın? Sen de artık orası kardeşim.
Burada dolduramıyorum altına. Ne yazık ki bu yılın Ankaragücü, Erzurum, Ümraniye, Eyüp.
Evet. Evet.
Şimdi bu dört takım kafa zaten e, puan sıralamasında da birbirine yakın takımlar.
Evet.
Bakarsak yirmi yedi, yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki bu sıralamayla ilerliyor. Şimdi Ümraniye namağlup lider şu anda.
Evet.
Sadece ve sadece dört gol yedi. Bunların ikisini Eyüp'ten yedi.
Vay. Buna bakmamışım lan.
Heh.
Demek ki An- Ankara'ya Ankara'ya çok kilitlendim demek ki o anda Ankara Gücü'ne.
iki ikilik maç. <laughs> Ee, iki ikilik bir maçtı. Ümraniye burada gol atar.
Atsın. İki tane Ankaragücü atmaz mı? <laughs>
Riske girmem ben bu maça. Onu söyleyeyim.
He. Ne alırsın?
Ne alırım? Bir kere burada sıfır iki alınabilir.
Vay.
Evet. bir elli dört oranı var şu an sıfır ikinin. Onu da geçtim.
Ha.
Bu yıl Ümraniye'nin gol atamadığı bir takım yok.
Ha, Güzel.
E tamam. E, yani böyle bir e, şeyim varsa elimde ve deplasman sıfır beş üst oranı bir otuz dört ise bu maça başka hiçbir bahis almam.
Oha. Çok iyi abi. Çok beğendim. Yani bu anlattıkların bunu gösteriyor en azından. O yönden beğendim yani.
Ha, Ankara Gücü atar mı? E, o da atabilir. Karşılıklı gol var bahsinde isteyen değerlendirebilir.
Karşılıklı gol.
Ama benim buradaki tek tercihim sıfır beş üst Ümraniye olacaktır.
Çok mantıklı abi. Onu da yazayım. Geçtim o zaman Keçiören Gücü'yle Gençler Birliği maçına.
Hı hı. Pazar günü maçımız.
Ben mesela baktım, ben bu maçı hayatta almam kardeşim. Hiçbir şey de yazmadım yanına.
E, derbi.
Yani hem derbi hem böyle garip durumlardalar, ikisi de ligde.
<laughs>
Loser'lar yani şu anda.
Keçiören gençler, gençlere göre daha fazla loser durumunda.
Evet.
İlginç bir oran açılmış. Oranlara baktığımda Keçiören'in galibiyet oranı bir seksen dört.
He.
Gençler Birliği'nin iki yetmiş. Şimdi Gençler Birliği'nin geçen haftaki İstanbul maçında iki sıfır kazandı ama nasıl kazandı? Harbiden çok kaliteli ayakları var.
He.
Onlar sayesinde kazandılar.
Anladım.
Ve hani çok güzel mesela baskı da kurdu Gençler Birliği. Bir türlü golü atamadı ama bir gol atsa muhte-, belki beraberliği de çıkartabilecek durumdaydı İstanbul'a karşı.
He.
Yani çok sürpriz arayan burada Gençler Birliği galibiyeti alabilir iki yetmiş ile. Ama benim yine burada hani risksiz tercihim bir otuzda deplasmanın tek golü olacak.
Peki. Onu da yazıyorum o zaman. Başka bir şey söyleyeceğim maçla ilgili.
Maçla ilgili şunu söyleyeyim. Keçiören sadece iki galibiyeti var ligde şu ana kadar.
Evet. Tamam.
Yani bayağı paraşütsüz düşüş modunda gidiyorlar.
Anladım. Geçtim o zaman Balıkesirspor'la Adanaspor karşılaşmasına. Buna da baktım kardeşim. Buna da hiçbir şey alasım gelmedi açıkçası.
Çok girilecek bir maç değil harbiden Balıkesir maçı.
Evet.
Balıkesir iki galibiyeti var. İlk maçta Bolu yenenler bir sıfır ve az önce konuştuğumuz paraşütsüz inişte olan Keçiören'e, e, Keçiören'i Balıkesir'de yenenler iki bir.
Evet.
Onun dışında kalan maçların tamamını kaybettiler.
Evet abi.
Be-, berabere dahi kalmadılar. Kaybettiler. Şimdi geçen hafta Erzurum'a kaybettiler ki hani bakınca aa, iki bir, yani Erzurum'u iyi anlatıyoruz. E, iki bir kaybetmişler Erzurum'a. iki bir kaybettiler ama Erzurum ilk yarı maçın dört sıfır olmaması bir mucizeydi, öyle söyleyeyim.
He, anladım.
Yani az biraz top yapan bir takım Balıkesir'e çok rahat gol atabilir.
Anladım anladım. Yani e,
Hı hı. Yani bir, yani bir bakıyorum oradan Novikovas giriyor, öteki taraftan Eren Tozlu giriyor. Tak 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 bir şekilde direkt kalecinin dibine girebiliyorsun. Yani böyle bir defans hattı var ki hani defans hattı demeye pek ee, <laughs> bin şahit durumu.
<laughs> anladım. Anladım anladım.
O yüzden Balıkesir yerine Adana çok daha değerli toplu açıkçası.
<laughs> Evet.
Yani Altınordu'yu geçen hafta bayağı zorlanarak yendiler. Ama mesela Eyüp'e çok güzel direndiler deplasmanda.
Yani izlemediğim için bir şey diyemiyorum sana. <laughs>
<laughs> Yani ben şey için diyorum, hani Adana Altınordu maçını özellikle zaten açtım izledim çünkü şey bahis verdim bizim maçta. Adana'nın iki gol atarıydı o maç.
Anladım. He he, anladım evet.
Yani bayağı direndiler. doksana doğru gol geldi.
Peki bu maç üste gider mi? Ona bir baktım. Üst olabilir mi acaba dedim.
Geçen hafta Altınordu maçı için de benzer düşünceler içindeydim.
Evet.
Ama bir sıfırda kaldı maç. Hani üstü riskli.
Anladım.
Açıkçası riskli. Ha iki buçuk alt olabilir mi? Ben alt sevmiyorum.
Ya o zaman iki üç golde bırakırsın yani.
Aynen öyle. iki üç gole bırakmak daha temiz duruyor bu maç.
Peki. Bitiriyoruz o zaman Caner.
Tamamdır.
Beddua edeceğim mi, ben halledeyim mi? Beğenmeyenin kuponu yatsın falan. <laughs>
Şöyle yapalım, bir gözden geçirelim.
Evet.
Ee, kendimize bir kupon yapalım bu söylediklerimizden de.
Olur. Ben hemen söyleyeyim bak. Mesela benim kuponum hazır kafamda.
Tamam.
Eyüpspor kazanır.
Yok, tam Tamamı için ortak noktayı bulalım.
Ha, çok zor buluruz. Ben seninle ortak o işe giremem. Ayrı ayrı olsun.
<laughs> O zaman tek tek söyleyelim bakalım hangimizinki daha çok çıkacak.
<laughs> Tamam olur.
<laughs>
Bak Eyüpspor kazanır diyorum ben.
Dur şimdi şeye dönelim.
Komple sıralama mı yapalım diyorsun?
Aynen Cuma'ya döndüm. İstanbul Menemen.
Maç sonucu bir.
Tamam, burada İstanbul Menemen birde anlaştık. Tuzla Denizli.
Tamam. Maç sonucu bir.
Ben iki üç gol dedim.
Geçtik. Boluspor karşılıklı gol var.
Geçtik. Bolu K G evet.
Tamam. Samsunspor karşılıklı gol var.
Ben ona pek yanaşmamıştım normalde ama e, iki üç gol demiştim ben buna.
Yanaşacağın yeri söyle bakalım. Tamam. Geçtim. Eyüpspor kazanır.
Eyüp kazanır.
Evet. Ankara Gücü maçı. Maç sonucu bir dedim. Sen sıfır iki çifte aldın.
Ankara Gücü için Ümraniye sıfır beş atar en mantıklısı dedim.
Tamam uydu. Keçiören Gücü maçı. Deplasman sıfır buçuk üst. Kardeşim seninkini alacağım vallahi. Kusura bakma. Başka bir şey yorum yapamayacağım buna.
Tamam. İkimiz de benimkini alalım o zaman.
Tamam. Balıkesir Adanaspor maçı da iki üç gol yazmışım ben.
Sürpriz bir Adana galibiyeti bekliyorum.
Tamam.
Son maçımızı unuttuk bu arada. Kocaeli Bursaspor maçını unuttuk.
Kocaeli Bursa maçı vardı. Ona ne diyorsun?
Senin Trabzon'a söylediğini söyleyeyim o zaman. Bursa'yı beğen, bayağı beğeniyorum.
Bursa'yı. Evet evet ben de çok beğeniyorum.
<laughs> Güzel toparlıyor.
Maç sonucu iki aldım. <laughs> Aynen.
<laughs> Bu, bu hafta beğenmezsin artık yani umarım.
Vallahi kardeşim bu hafta da beğenirsen beni burada var ya Beşiktaş'ta yürütmezler, <laughs> tamam mı?
<laughs>
<laughs> O yüzden pek yorum yapmak istemiyorum o maça. <laughs>
Ya şimdi şöyle söyleyeyim. Kocaeli Bursa maçı özelinde konuşacak olursam Kocaeli'de bir forvet var. Dino diye. Ayağının topu aldı mı kolay bir yere, yani önüne aldığı topu böyle sakla, saklamak isterse kolay bir yere alamıyorsun. Yani çok uzun değil, iri bir oyuncu.
Ha.
Mesafe tanımaksızın şutları var ki geçen hafta Denizli'ye attığı şut, yani attığı gol harika ceza sahası dışından. Ama Bursa'da çok iyi oynuyor. İyi oyuncuları var. Özellikle Fenerbahçe'nin transferleri kiralık İsmail Yüksek son birkaç maça direkt damga vurdu. Bir önceki maçı hem gol hem asistle direkt getirdi Bursa'ya.
Ha.
Burada ben Bursa'nın Kocaeli'yi yeneceğini düşünüyorum.
Ben de maç sonucu iki yazmışım bunun yanına.
Tamam. Ha şey de olabilir.
Tamam.
İsteyen karşılıklı gol de alabilir Bursa maçına.
Yok ben onu mesela karşılıklı gol değil de mesela üste gidebilir diye düşündüm. Bursa'dan üç sıfır alabiliriz diye düşündüm mesela.
E, o zaman direkt iki buçuk üst ortak bahsimiz olsun bu maça.
Yok riskli girdim ben. Maç sonucu iki aldım ben bunu. Yani üst, üste mi?
Sen iki dedin, ben iki buçuk üst dedim.
O uydu. Peki. Kuponumuza geliyoruz deyince abi. Tuzla Spor'un galibiyeti olabilir, tamam mı?
Hı hı.
Eyüpspor'un galibiyeti. Ben iki tane maçın tarafını alacağım, çıkacağım.
Ben üçlü vereceğim.
Tamam söyle.
Birincisi İstanbulspor iki gol atar.
Tamam.
İkincisi Ümraniye bir gol atar. Üçüncüsü de aynı maçlardan gitmeyelim ki ne olur ne olmaz.
Peki.
Gençler Birliği'nin yine tek golünü alalım.
Deplasman sıfır buçuk üst.
Aynen öyle. Her güne bir maç.
Peki kardeşim. İyi güzel iki tane de kupon yaptık kılçıksız, tatlı oldu.
Aynen öyle.
Hadi bitiriyorum o zaman kardeşim.
Tamamdır.
O zaman sen beddua etmeyeceksin herhalde. Ben hallediyorum onu.
O iş sende.
Tamam. Abone olmayı unutmayın. Bildirimler açık olsun diyelim. Beğenileri yapın. Beğenmeyenin kuponu yatsın diyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Caner'cim sana da çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
O zaman eyvallah.